Bugün Bursa Kirazlıyayla'dayız. Yani oradaki bir olaya bakıyoruz daha doğrusu. İlk bakışta e, bildiğimiz yerel bir çevre mücadelesi gibi duruyor.
Evet, köylüler köylerine kurulacak bir maden tesisi var, ona karşı çıkıyorlar.
Hı hı. Elimizde de Celal Eren Çelik'in bir yazısı var. Konuyu bayağı bir deşmiş.
Aynen, işte o yazı bize gösteriyor ki hani bu Kirazlı Yayla'daki ağaç meselesi, toprağı koruma çabası falan e, aslında çok daha derin, şaşırtıcı bağlantıları olan bir durumun sadece yüzeyi olabilir.
Yani görünenden fazlası var diyorsunuz.
Öyle görünüyor. Bu sohbette de işte bu M R Madencilik denilen şirket kimdir? Arkasındaki isim, yani bu Mehmet Muhammed Habbab kimdir? Ona bakacağız. Bu yerel direniş nasıl oluyor da uluslararası güçlerle kesişiyor, onu anlamaya çalışacağız. Tabii tamamen kaynağımıza, yani Çelik'in yazısına dayanarak.
Tamamdır. O zaman hemen başlayalım. Kirazlı Yayla'da köylüler tam olarak neye karşı çıkıyor ve bu Meyra Madencilik niye bu kadar e, tartışmalı? Yerel yönetimden falan da destek görüldüğü söyleniyor, değil mi?
Evet evet, orası çok ilginç. Yazıya göre köylülerin derdi belli. Binlerce ağaç kesilecek, yaşam alanları yok olacak. Buna direniyorlar.
Anlaşılır bir durum.
Tabii. Ama işin tuhaf tarafı, kaynağın iddiasına göre şirket çalışmalara tam da sokağa çıkma yasağı varken başlıyor. Ve e, yerel yöneticiler, mesela kaymakam, köylüleri cezayla falan tehdit ediyor. Şirketin yanında duruyor gibi bir hava var.
Hatta şirketin tanıtım toplantısını bile organize ettiği söyleniyor. Bu çok garip değil mi?
Kesinlikle, işte bu durum hani sıradan bir maden projesi değil bu galiba dedirtiyor insana.
Peki bu koruma kalkanı denen şeyin sebebi ne olabilir? Yazı, şirketin görünen yüzü var, bir genel müdür, Sümeyra Eşgün. Hı hı.
Meyra Madencilik satılmış galiba, değil mi? Orada bir hisse devri var.
Aynen öyle. İşte kilit nokta orası. Şirketin yüzde altmış hissesi, yani çoğunluğu iki bin on sekizde Delta Star Energy diye bir firmaya satılıyor.
Delta Star Energy.
Evet. Ve bu şirketin sahibi kim? Lübnan asıllı iş adamı Mehmet Muhammed Habab. İşte Celal Eren Çelik'in yazısı da tam bu ismin etrafında şekilleniyor. Diyor ki, Kirazlı Yayla'daki meselenin kökleri aslında bu uluslararası isme dayanıyor.
Mehmet Muhammed Habab. Bu ismi ilk kez duyanlar olabilir. Peki kim bu kişi? Bağlantıları neymiş? Kaynakta bayağı bir ağdan bahsediliyor anladığım kadarıyla.
Hem de nasıl? Yani kaynağa göre Habab'ın ağı bayağı geniş. Bir tarafta oğlu Türkiye'nin bilinen ailelerinden Topbaş ailesine damat olmuş. Hani BİM Marketler zinciri ve Erenköy cemaatiyle ilişkilendirilen aile.
Oo evet, güçlü bir bağlantı. Bu Türkiye içinde ciddi kapılar açıyor denilebilir. Hatta iddialar var, Hariri ailesini Türk Telekom özelleştirmesine ikna ettiği, Lübnanlı eski bakan Adnan Kassam'ın Türkiye'de banka alma işlerine aracılık ettiği falan yazıyor kaynakta.
Yani hem Türkiye'de hem Orta Doğu'da bayağı etkili bir isim olduğu anlaşılıyor.
Ama hepsi bu kadar değil sanıyorum. Bir de Amerika bağlantısı vardı değil mi?
Evet, orası da çok ilginç. Yazıda Habab'ın Amerika'daki Y P O yani Young Presidents Organization üyesi olduğu belirtiliyor. Bu hani küresel bir elit iş insanları ağı gibi bir şey.
Hı hı.
Ve George W. Bush'la yakın ilişkiler kurduğu söyleniyor. Bu ilişkiler Özal zamanında petrol işlerinde, hatta Rockefeller ailesiyle temas kurup Chevron temsilciliğini almada, Kuzey Irak petrollerinde falan rol oynadığı iddia ediliyor. Yani tam bir uluslararası oyuncu profili çiziyor kaynak.
Vay canına. Bir de Carlyle Group meselesi var. Habbab kendisini bu dev yatırım fonunun Türkiye'deki tek anchorman'i ilan etmiş.
Evet, evet. Hürriyet'e verdiği bir demeç varmış. Orada diyor ki, Carlyle'ın Türkiye'de benden habersiz yatırımı olmaz. Bu ifade bile hani nasıl bir güç merkezi olarak gördüğünü gösteriyor kendini.
Anchorman yani kilit adam onsuz olmaz gibi bir şey mi demek istiyor acaba?
Aynen öyle yorumlanabilir. Carlyle Group da öyle sıradan bir fon değil. Danışmanları arasında eski başkanlar, başbakanlar falan olduğu söyleniyor. Suudi kraliyet ailesiyle yakınlığı belirtiliyor. Küresel çapta devasa bir yapı.
Anlıyorum.
Çelik'in yazısı da Habbab'ın bu fonla ilişkisine dikkat çekiyor. Yani diyor ki, Kirazlıyayla'daki madenin arkasındaki ismin küresel finansın ve siyasetin en tepeleriyle bağlantısı var. Bu iddia ediliyor.
E gerçekten inanılmaz bir ağ. Peki tamam anladık. Bush'lar, Rockefeller'lar, Carlyle Group falan. Ama tüm bunları Kirazlıyayla'daki o e, küçük köye nasıl bağlıyoruz tekrar? Yazının sonuca bağladığı yer neresi?
Celal Eren Çelik'in vardığı sonuç şu aslında. Kirazlıyayla'daki bu maden projesinin arkasındaki asıl güç, o görünen yerel şirket Meyra değil. Asıl güç onun sahibi olan Delta Star, yani Mehmet Muhammed Habbab ve onun e, temsil ettiği iddia edilen bu küresel ilişkiler ağı.
Yani devletten gördüğü iddia edilen o destek.
Evet, o sıra dışı destek, o koruma kalkanı dediğimiz şey ancak böyle bir arka planla açıklanabilir diyor yazar. Yani Kirazlıyayla köylüleri belki de farkında bile olmadan sadece bir maden şirketiyle değil, çok daha büyük küresel oyuncularla karşı karşıyalar.
Anladım. Yani özetlersek Kirazlıyayla'daki o ağaçları koruma mücadelesi kaynağımıza göre buzdağının sadece ucu.
Aynen öyle.
Mehmet Muhammed Habbab ismi ve etrafındaki bu ilişkiler ağı aslında yerel gibi duran bir çevre sorununun ne kadar karmaşık, ne kadar uluslararası boyutları olabileceğini gösteriyor bize.
Tam olarak bu, kaynak köylülerin tek derdi yaşam alanları diyor ama yazının sonunda ama Habbab'ın hesabı başka diye böyle imalı bir cümleyle bitiriyor.
Hmm.
Bu da tabii akla şu soruyu getiriyor. Acaba bu tür yerel projelerin ardında hani bizim bilmediğimiz bu küresel aktörlerin daha farklı, daha büyük hedefleri, hesapları olabilir mi?
Görünenin arkasındaki bu dinamikleri ne kadar fark edebiliyoruz? İşte bu e, üzerine düşünmeye değer bir soru gerçekten.